Şimdi bizim e, V T R hazır mı? Rocky filminin üstüne Ata Demirer'in kafasını yerleştirdiğimiz V T R. Evet hocam, tabii boks işi olunca Rocky ile de karşı karşıya koymadan olmuyor. Bizim sevgili Beyaz Show ekibi bir şeyler yapmışlar. Bir izleyelim hep beraber.
Abi çok güzel ya.
Bu sınırsız bir dövüş olacak ve bir ünvan maçı değil.
Gel lan, ne olacaksa olsun.
Aslanım benim, bitirin şunu Rocky.
Hadi, hadi vur.
Ve çok kötü bir yumruk indiriyor. Balboa birden Rus'u kucaklıyor ve güreş yapar gibi kündeye getiriyor.
Bu gerçekten müthiş bir maç oldu sayın seyirciler.
Yani tersi pis. Eşekten düşmüşe döndüm abi. Böyle sürpriz olur mu?
Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.